Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Etiket Tofaş oynuyoruz modifiye ve polomuzla. Hadi o zaman hemen sizi hiç heyecanlandırmadan girelim. Eski Tofaş birinci bölüm bu yeni güncelleme geldi, onu inceleyeceğiz. Yeni şeyler geldi, böyle ses sistemi, arabaya falan polo. Yeni güncellemede ne geleceğini ben de bilmiyorum ama yakında gelecek. Hani bir, bir iki, üç haftaya gelir. O ne lan? Allah. Şöyle dönelim. Gidelim. Birazcık hızlı gideceğim. Nasıl? Nasıl kontrol? Evet, keşke şuralarda şu şey tekerleğin o yerlerdeki o şeyler olmasa daha iyi olurdu. Böyle yani araba daha çok şey külüstür gibi olsa daha iyi olurdu. Ben hep öyle arabalar seviyorum. Böyle ticari arabaları falan seviyorum. Bir de böyle taşlı yerler olacak. Tak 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 zıplaya zıplaya gideceğim. Bir de öyle yerler seviyorum. Yani benim favorilerim onlar. Siz neyse siz de yorumlara yazmayı unutmayın. Böyle ikinci bölüm için abone olup like atmayı unutmayın. Evet, hadi devam edelim o zaman. Şuradan bir geçelim. Geçtik. Evet, onu güzel gidiyorum ha. Allah. Az kalsın tekrardan çarpıyordum. Şöyle dönelim. Acaba tekrardan çarpar mıyız? İnşallah çarpmayız ya. Çok kötü oluyor çarpmak. Küçükken gideceğim babanın arabasını. O ne lan öyle? Bir şey yamuktu. İşte şey küçükken gideceğim babanın anahtarını evde alacağım. Bir gideceğim bir vuracağım. Sonra babamın seni kemer, kemer yapacağım. Oy oy. Ne dayaktı yani. Dayaktı derken yani <laughs> kemer cırang cırang vururdu. Allah çarptık ya. İnşallah kaza yapmayız diye yaptık. İşte ben geri gelelim. Ama ya şöyle da bir Doblo, airbag falan gel, airbag falan gelse çok iyi olur ha. Yani onları istiyorsanız ne bileyim ya, videoyu ben Oğlum ben niye otobüs geldim, ben yolun önünden geçiyorum lan. Allah. Tekrardan çarpıyorduk. Ben şöyle gidelim biz. Hmm. Sonra şöyle aşağıdan bir yere gidiliyor. Nereye gidiliyor ben de bilmiyorum.
Şöyle. Hmm. Allah. O kazaya bak ya. Of. Neyse geri döndük. Bir dakika şunu da hep şuraya var şöyle geçiriyor bak. Gördünüz mü? Oraları tam güzel de keşke öyle geçirmesi daha iyi olabilirdi. Benzinlik var. Keşke benzin doldurma, kaza efektleri falan da gelsin. Bir de tamirci. Onu sonra unutmayalım. Benim şu an en çok istediğim iki şey kaza, ay üç şey kaza animasyonu, Doblo, bir de airbag açılması. Bu üçü. Allah kaza yaptık. Mesela şu an bak tam burada airbag açılması lazım. Ters yönden mi gidiyoruz? Doğru yönden mi gidiyoruz belli değil ya. Bu ne? Sen şuradan şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Ama orada otuzda gidin yazıyor tabelada. Ben binle gidiyorum neredeyse. Şu an orada otuzda gidiyor. Allah. Ya babalar da hep burada frene basıp da yavaşlayıp da gidiyor. Tofaşlar şöyle yandan ağrı gidiyor. Erkek adam dediğin oraya hiç durma bom diye bir gider uçar. Evet. Oğlum çarpacağız ya. Oy. Bak şöyle şu arabanın şu kornası. Değil, Polo'ya yakıştıramadım ya, bu ne? Oğlum ya yani yakıştıramadım Polo'ya. Neyse biz şöyle gidelim. Şöyle dönelim. Şuranın içinde videoyu bitirelim. Çünkü arkadaşlar beş dakika falan oldu. Allah. Bu arada arkadaşlar oyuna getirmesini istediğiniz şeylerin hepsini yoruma yazmayı unutmayın. Videoya like atmayı da unutmayın. O zaman hepinize görüşürüz diyorum.